Herkese merhabalar. inzoi serimiz tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Zoe ailemiz şu an heyecan içerisinde çünkü yakın zamanda bebekleri gelecek. Tabii bebek gelmeden önce bazı değişiklikler yapacağız. Özellikle evimizde bir değişiklik olacak. Çünkü evimizi büyütmemiz lazım. Artık kalabalıklaşıyoruz. Bu yüzden büyük bir eve ihtiyacımız olacak. İnşa moduna gireceğim. Burada bazı evler var. Fiyatları biraz yüksek olanlar var. Biz şöyle bir şey yapacağız. Oyunun bir özelliği olan para hilesini kullanacağız. Şuraya bastığımızda oyun bize doğrudan 100.000 kedi parası verecek. Aynen böyle. Öyleyse inşa moduna geçelim ve yeni bir ev alalım. Burada çok güzel ev çeşitleri var. Ben şuradaki en pahalı olan evi alacağım ve kurmaya hazırız. Evet, bayağı büyük bir ev. Birçok odası var. Bakalım neleri varmış. Büyük bir giriş alanı. Sol tarafta salon, sağ tarafta yatak odası ve giyinme odası. Aynı zamanda banyo. Sol tarafta da aynı şekilde banyo ve tuvalet bulunuyor. Müzik odamız var. Burada küçük bir yatak odası, spor salonu. Burada bir verandamız var ve bir müştemilat. Bayağı büyük, güzel bir ev oldu. Şimdi geri dönelim. Bu arada Zoe'lerimiz dışarıda sevinmeye başladılar yeni ev için. Tamam, böyle devam edelim. Evet, evi şöyle bir dolaşıyoruz. Evi gerçekten büyük. Güzel partiler olacağına eminim. Bu arada bizim yine David'imiz kıyafetini değişti. Kendini işte hissediyormuş gibi iş elbiselerini giyiyor. Neyse, bu arada iş demişken oyun içerisinde bazı işlerle ilgili sıkıntılar var. Yani işe gittiğimizde orada görünmüyoruz. İşi yapmış gibi görünüyor ama biz maalesef yokuz. Bu nedenle görünebileceğimiz işleri seçeceğiz. Burada David için eğlence parkını seçtim. Freya için ise mobilya mağazasını seçtim. Buraları şu an aktif olarak çalışılan yerler. Bu yüzden de karakterlerimiz orada görünecek. Evet, ev büyüdüğü için işler de yoğunlaştı tabii ki. Bu arada çevre için bağış talebi. Tamam, bağış yapalım. Buyurun, hoş geldiniz.
Hmm. Kadrone.
Vertimati Biotantan.
Lakmayaji.
Huh?
Oh.
Bu arada parktaki işimiz başladı. Şimdi oraya gideceğiz. Tabii şu misafiri karşıladıktan sonra şöyle resmi bir karşılama yapalım.
Nasha Crepe, Mo Tralaleo, Dosimosi.
Oh, Labidi Yuti. Aha.
İşe gitme zamanı geldi. Bağış toplamak için geldi. Sanırım aldı bağışı, gidiyor. Neyse, Freya evdeki işlerle uğraşı dursun. Bu arada David'e bakalım ne yapıyor. David de eğlence mekanındaki işine geldi. Buraya kitap okudu. Kitap okuduğumuza göre artık sıradaki görevi yapabiliriz. Bu mektup işini bulamadım ama şunu yapabiliriz. Bir ev bitkisini sulamak istiyor. Evet, evde çok fazla bitki var. Bu yüzden onları sulayabiliriz. Başka neler varmış? Kokuyu derinlemesine içimize çekelim.
Huh?
<laughs> Biraz rahatsız etti. Duygularımızı bitkiyle paylaşalım.
Oh.
Ve bitkiyi takdir edelim.
Aww. Hmm.
Bu arada bitkileri sevmediğini söyledi. Halbuki o kadar ilgilendik. O zaman tercihlerden bitkiler sevilmeyen gruba girecek. Evet. Bu arada bebeğin gelmesine çok az bir zaman kaldı sanırım. Freya biraz fazla aşermeye başladı. Ne de olsa iki can taşıyor. Bu arada David'e bakalım. David eğlence parkındaki işine gelmiş. Burada bilgisayar başında bazı işler yapıyor. Görevlerimizi burada tamamlayalım. 3 saat 45 dakika bilgisayar başında çalışacak. Tamam. Bilgisayarda tanıtım metni yazmamız gerekiyor. Oyunu hızlandırmazsak bu gerçekten uzun süren bir işlem. Bu yüzden hızlandırmak her zaman daha iyi oluyor. Freya'dan bir mesaj geldi. Bize havanın ne kadar güzel olduğundan bahsediyor. Şu an mola verdi ve patlamış mısırcıya gitti. Tamam, patlamış mısır yedik. Şimdi işe devam. Çok fazla kaytarmamak gerek. Bu görevi bitirmeliyiz. Aa, bu arada başarısız dedi. Keşke patlamış mısır yemeye gitmeseydi. Neyse, sıkıntı yok. Diğerlerini yaparız. Şimdi etkinlikleri planlayalım. Neyse, biri bitmeden başka işe başladım. Şimdi sıra diğerinde. Bu da tamam. Başka var mı? Yok. Evet, hepsini tamamladık. Yalnız David'in uykusu geldi. Sanki uyuyacakmış gibi bir yerde. Nereye gidiyorsun? Su içmeye. Biraz susamış. Hava sıcak ne de olsa. Bu arada Freya'ya dönelim. Bakalım o ne yapıyor. Yalnız Freya'nın karnı şu an inanılmaz şişkin. Bu arada yatıyormuş. Yakında bebek gelecek ne de olsa. Tabii yine acıktı. Aşermeye başladı çünkü.
Yibble bin su amu. Nasa Klunt.
Evet, bir konuşma pratiğinden sonra biraz kanepede uyusak iyi olacak. Çünkü dinlenmeye ihtiyacı var. O uyurken biz de David'e bakalım. Aa, David de uyuyor bu arada. Tamam, çok fazla uykumuzu almadık ama geçici olarak idare eder. Şimdi yapılacak işler var.
Tanolano. Kabaju?
Evet, iş bitti. Eve dönme zamanı geldi. Freya koltukta uyuyor, onu uyandırmayalım. Saat 8.30 ve uykumuz geldi. Yalnız şöyle yemek yiyip ihtiyaçlarımızı giderip ardından uyusak iyi olacak. Freya da uyandı ve geldi. Şimdi odayı temizliyor. Pekala David, sen gidip uyu. Bu arada ben de Freya'ya geçeyim. Olamaz. Freya da uyumuş. Hem de yorgunluktan koltukta uyumuş. Aslında kaldırıp yatağına yatırmak isterdim ama şu an bölmesek iyi olacak. Bir anda uyandı ve mesaj atmaya başladım. Madem uyandın, geri kalan uyku zamanını işin yanında geçirebilirsin. Saat 6 oldu ve uyanma zamanı geldi. Şöyle biraz içten sarılalım.
Tama.
Mo.
Diola.
Hova Omi.
Biraz bebeğe bakmak ister misin diye sordu.
Darabu. <laughs> Aww.
<laughs> Ah. Lumonaruti.
<laughs> Ah, Amiiboju.
Hija be. Huh. Sueve.
Nebikasa, Koyambi.
Saran vi Eva.
Zifon. Juni.
Evet, araları biraz soğuktu. Şimdi yavaş yavaş onu düzelttik. Bu arada hediyemizden kedi çıktı. Tamam, kedinin yeri orası olsun.
Hamangsi.
Şimdi mobilya mağazasında işimiz var. Oraya gitmesi gerekiyor. Evet, şunu anladım. Taksiyle gidilen işler şu an için kapalı. Ama otobüsle gidebileceğimiz işler açık. David de çok heyecanlı çünkü bebeğin gelmesine az kaldı. Şimdi şu görevleri yapalım. Toplumu etkilemek istiyor. Bunu bilgisayardan yapacağız ve servetlerini hesaplamak istiyor demiş. Tamam, o da sıkıntı değil. Hemen bilgisayar başına geçelim. Görevimizi yapalım. Toplumu etkilemek istiyormuşuz. Madem öyle, değer bazlı. Evet. Bilgisayardan bu işi halledebiliriz. Evet, bu görevi de hallettik. Şimdi servetini hesaplamak istiyor demiş. Onu da sanırım kişisel eylemlerden yapıyoruz. Evet. Para say.
Solo Nima Dada.
Tamam. İki görev de tamamlandı. Bu arada sen burada uğraşa dur. Biz Freya'ya dönelim. Freya işe gelmiş ve şu anda yemek yiyor. Bu arada Freya'da bir ünlem çıktı. Freya doğum yapmak üzereymiş. Öyleyse hemen eve gidelim. Bugün erken çıkacağız maalesef. Evet, eve geldik. Bakalım David nerede? David bilgisayar başında ve ona haberi verelim. Evet, doğum zamanı, bu yüzden hemen şu etkileşim menümüzden doğum yapma sahnesine geçelim.
Ah, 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 ah.
<laughs> Evet, bebeğimiz geldi ve cinsiyet olarak da erkek. Buna bir isim bulmamız gerek. Öyleyse ismi ne olsun? John olsun. Evet, devam edelim. Herhangi bir şekilde David tepki vermedi. Yani oturduğu yerde hala çalışıyor. Bu arada ailemizin 3. üyesi bebek geldi. Bakalım nerede? Evet, bebek çocuk odasında. Bebeği görmeye niye gelmediniz? Aa, işe gidiyor. Bıraktı gitti. Peki ya David? David ev işlerini yapıyor. O temizliği bırak ve hemen bebeğinin yanına dön. Bir bebeğiniz oldu ve onunla ilgilenmiyorsunuz bile. Şöyle bebekle şimdi ilgilenme zamanı.
Ha! Joya Leo! Ho ho! Pamplelani! Rawana Remi! Masa! Heya! Woohoo! Ah, <laughs> yes, see! Ho ho ho! Wee wee! Skrrra! Ho ho ho!
Evet, bebeğin hoşuna gitti.
Yes, see, yes, see!
Wee.
Biraz gıdıklayabiliriz. Bakalım hoşuna gidecek mi? Hayır, gitmedi. Gıdıklanmayı hiç sevmedi.
He.
Bir de bebeğin gözünden bakalım. Şu an bebekte bir etkileşim yok. Herhalde biraz daha büyümesi gerekiyor. Bu arada David mesaj atmış.
Nemo?
Olumlu bir şekilde yanıtlayalım. Şimdi hemen görevlerimizi yapalım. Mağazayı temizlememiz gerekiyor. Ve bunu 3 defa yapacağız. Pardon, 5 defa yapacakmışız. Bu görev bitti. Tam 1 saat boyunca bu post makinesine bakması gerekiyor. İşi hızlandıralım. Tamam, görev bitti. Şimdi masaları temizleme zamanı. Sanırım biraz hasta. Ne de olsa yeni doğum yaptı. İnsan en azından bir izin verirdi. Yani doğumdan hemen sonra çalıştırmaları çok kötü oldu. İş bitti. Şimdi evimize dönebiliriz. Neyse, o eve döne dursun. Biz de David'e bakalım. David evde müzik dinliyor. Biraz çocukla oynamaya ne dersin? Evet, sen buradasın. Acaba uyuyor mu? Hayır.
Roando. Bocato. Oh?
Bebeğin ateşini kontrol edelim.
Hmm? Zarumia. Hmm.
İyi, sorun yok. Sanırım babasının onunla oynamasından hoşlanıyor. Bu arada karnımız acıktı. Hemen yemek yiyelim. Freya da işten geldi. Müzik dinlemeye başladı. Yalnız çocukla ilgilenen kimse yok. Kalk bakalım. Hemen gidelim çocuğa bakalım. Evet, çocuğun yanına geldik. Annesi olarak bir şeyler yapmalısın.
What?
Korkmadı.
Da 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 da. Yes! <laughs> Yesy! <laughs> Ah.
Peekaboo oynayalım.
Ah, hmm. Mayolo. Ooh. Mayolo. Mimi? <laughs>
Evet, bunu da sevdi. Sanırım eşiyle konuşacak.
Nebe Yorke. Filinoman.
Flimfla.
Bir konuda tartışıyorlar.
Huh?
Was it Razzle Frazzle?
Navi Monk.
Snarfblat.
Şu an bebeğin bir etkileşimi yok. Biraz daha büyümesi gerekiyor sanırım. Tamam, sen uyuya dur. Biz de anneyle konuşalım. Önce bir sarılalım.
Harmosa.
Zenduma Ellen?
Oh.
<laughs> Nabite.
Doğum sonrası kutlamak için bir buket.
Alonso Comeli.
Illy Bean.
Meliangju. <laughs> Harmosa.
Amosarang. Penny.
Niafin.
<laughs> Sovereign.
Sus Navale.
<laughs> Aw.
<laughs>
<laughs> Oh.
Swanbi Shamibu. <laughs>
Oh. Grubuli. <laughs> Lumsy
Aynen böyle devam.
Webo.
McKenny Keller.
<laughs> Wimpa Wimpa.
<laughs> Ah.
Uz. Mandi.
Mermimo.
Sondi. Ton.
Mongitilo.
Yeter bu kadar.
Falidon.
Cadrone.
Bu arada bebek ağlamaya başladı.
Biotanta.
Neyse, şimdi konuşmayı keselim ve bebeğe bakalım. Aa, yatak gitmiş. Bebek yerde çıngırakla oynuyor.
Sanırım biraz rahatsızlandı. Banyoya gitmesi gerekiyor. Bu yüzden David'e geçeceğim. Belki David yapar bu işi. Tamam David, sıra sende. Bebeğe sarılsak.
Oh.
Baba dedi. <laughs>
Lulu, Chululu, Nana. Mm-hmm.
Hoşuna gitti. Yalnız bunu niye bırakıyorsun tekrar? Çocuğu tekrardan yere bırakmayacaksın. Kucağına alacaksın, oynayacaksın. Ah, uyudu. Birdenbire uyudu. Neyse, iyi olmuş. Yalnız yerde yatıyor. Sanki kedi. Öyleyse saat 1 olmuşken biz de uyuyalım. Uyuma zamanı geldi. Aynı şekilde Freya'nın da uykusu vardı. Ama önce yemek, sonra uyku. Tamam, şimdi rahatça uyuyabiliriz. Bu arada bebeği de kontrol edelim. Bebek de mışıl mışıl uyuyor. Sabah oldu ve bebeğin de uyanma zamanı. Bakalım şimdi bebekle etkileşim kurabilecek miyiz? Evet, kurabiliyoruz. Şu an ağlamaya başladı. Yemek isteyelim. Tabii annesi babası uyuyor şu anda. Acaba emekleyebilir mi? Aa, çok güzel, emekleyebiliyor. Aa, kapıyı da açtık. Çok iyi. Öyleyse anne babanın yanına gitme zamanı. Evet, odaya girdik. Tamam, şimdi burada ağlayabiliriz. Bakalım uyanacaklar mı? Hayır, uyanmadılar henüz. Öyle bir derin uykudalar ki çocuğun sesini duymuyorlar. Şu an birçok etkileşim var. Yalnız biz hala bunların uyanmasını bekliyoruz. Neyse, bunları bu şekilde uyandıracağız. Evet, uyanma zamanı. Kalkın, çocukla ilgilenin. Kucağa alınmak istiyor, gel. Hadi ama çocuk yanına geldi. Tutman lazım. <laughs> Tutmak için bebeğin önüne gelmesini bekledi. Şimdi bebeğe geçip etkileşimleri deneyelim. Evet, bekliyor. Babası geldi ve altını değişiyor. Tamam, şimdi o bezi çöpe atman lazım. John şu an çok mutlu bir şekilde evde yürümeye başladı. Bakalım dışarı çıkabilir miyiz? Kapı açıldı ama dışarı bir türlü çıkamıyoruz. Sanırım burası çıkması için uygun değil. Ya da çıkamıyor. Tamam, burada oturalım. Şimdi yemek isteyelim. Babası hala bizi duymadı. Tekrar gidelim. Belki odanın içerisinde bizi duyabilir. Tamam, odaya geldik. Şimdi yemek isteme zamanı. Sanırım verecek. Hayır, işe gitti. Bebek de acıkmıştı. Bebek tek başına kaldı. İkisi de işe gitti. Şimdi ne yapacağız? Tek başımıza mı kaldık? Çocuğunuz evde yalnız. Onlara bakması için bir çocuk bakıcısı gönderilecektir. Bakıcı gelecekmiş. Tamam, o da olur. Peki bakıcı nerede? Şu an göremiyorum. Hah, bakıcı da geldi. Bakalım ne olacak?
Zimmer Zimmer Zoo.
Ha evet, bakıcı yemek verdi.
Ooh, Gomora.
Bakıcı olmasa bize mama verecek kimse yok. Pekala, bakıcıyla biraz oynayabiliriz.
Aha. Yesy.
<laughs> Krista Te Rista. So Turg. Uh-huh.
O seviyemiz arttığına göre başka şeyler de yapabiliriz. Evet, Peekaboo oynamak istiyor. Ve bunu çok seviyor.
Vinny Vu. Maviu. Oh, Lulu.
Biraz da sarılmak istiyor.
Heave ho. Ah. Wancha.
Neyse ki çocuk bakıcısı çok iyi çıktı. Yani çocuğa bayağı bir sevgi gösteriyor. Biz de o sırada Zoe'lerimize dönelim. Bakalım neler yapıyorlar. David de aynı şekilde işinde. Bu arada Freya'dan bir mesaj geldi. Umarım bu mutluluğumuz sonsuza dek sürer. Tabii ki olumlu yanıtlayacağız. Bu arada David işte çalışırken patlamış mısır yemeyi de çok seviyor. İkidir patlamış mısır yemeye gidiyor. Bu nedir? Pençe makinesi. Aa, güzel. Hazır yerindeyken onu da yapabiliriz. Hadi bakalım bu sefer yakalayabilecek miyiz? Aa, yakalayamadı. Neyse, görevimizi yapmış olduk. Tamam, siz devam ederken ben tekrar bebeğe döneyim. Bakalım bebek ne durumda? Şu an sinirli. Acaba neden sinirlendi? Yoksa bakıcısı bir şey mi yaptı? Senin bebekle ilgilenmen gerekiyor ama sen gitmişsin orada televizyon izliyorsun. Bebek bahçeye çıktı ve hiç umurumda bile değil. Ya bu bebek evin dışına çıkıp yola gitse ne olacak? O zaman al başına bela. Çocuğa bakacağını orada program izliyor. Çok kötü. Bari yemek isteyelim de gelsin. Hiç umurumda bile değil. Bebeği bile duymuyor. Bu arada annesi geldi. Aa, olamaz. O da görmezden geldi. Evet, annesi geldi diye kendini yerlere attı. Sen niye beni bakıcıyla bıraktın diye sinirlendi. Git orada bakıcıya kız biraz. Niye ilgilenmiyor diye bebekle. Kızmayı geçtim, el salladı.
Savanya. Ha. La Lulu. Nana.
Annesi gelmesine rağmen hala annesi bebekle ilgilenmedi. Şu an bakıcıyla arasındaki ilişki annesinden daha fazla ve uykusu geldi, uyudu. Yalnız dışarıda yattı bu sefer. Çocuğu içeri almamız gerek ama nasıl alacağız? Şöyle uyandıralım. Kesinlikle evin içinde yatması gerekiyor. Sen de eve geldin, bebeği gördüğün yok. Bakıcıya güvendin, bebeği bıraktın. Hemen gidip çocukla ilgilen. Al bakalım kucağına bebeği. Ah, bebeğin altını değişiyor. Tamam. Aynen bu şekilde. Tamam. Bebeği buraya bırak. Bu arada bu nereye gidiyor?
Mm.
Bebek kendi kendine yürümeye başladı. Hiçbiri bebekle ilgilenmiyor. Sanki hiç bebek yapmamışlar gibi oldukları gibi geçip gidiyorlar. Çocuk yapmasını biliyorlar ama çocuğa bakmasını hiçbir şekilde bilmiyorlar. Düşe kalka düşe kalka gidiyor. Aa, TV izleyecekmiş. Bakalım ne yapacak? Şömineye doğru gidiyor. İyi ki şömine yanmıyor. Ne yapacak acaba? Aa, oradan mı izleyeceksin televizyonu? Buradan nasıl görebilirsin?
Hoşuna gitti. Uykusu geldi ve kedi gibi yattı yine. Tam da şöminenin ağzında. Neyse uyusun. David üstünü değişti ve uyuyacak. Freya da birazdan uyuyacak. Artık uyuyabiliriz. Evet, bir bölümün sonuna daha geldik. Şu anda Zoe ailemiz uyuyor. Artık bir bebek var. Artık 3 kişiler. Bakalım gelecek bölümlerde bizi ne gibi sürprizler bekliyor olacak. Öyleyse gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.